Diyorsun, tamam mı? Şey diyorsun. Öf ya, canım çok sıkıldı. Öyle falan filan diyorsun, tamam mı? Hadi geliyorsun.
Kestireyim mi?
1, 2, 3.
Of ya, canım çok sıkıldı şurada.
Işıkları açalım bence ya. Işık karanlık oldu.
Bence de ya.
Hadi en baştan alır.
Şey, ayıcıyı düzeltebilir miyiz?
Tamam, ben ayıcı düzeltirim. En baştan alıyoruz. 1, 2, 3.
Of ya, bugün de çok yoruldum. Biraz kestireyim şurada.
<laughs>
Arkadaşlar, fincan düştü. Ben yapayım mı onu?
Aa, bak nasıl yap biliyor musun şimdi? <laughs> Bak nasıl.
Canlarım. Au.
Şimdi böyle yap. Tamam mı böyle?
Cı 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 cı.
Aa, hayalet. Aa, böyle falan filan yap, tamam mı?
Hayalet.
Öyle değil, bak nasıl biliyor musun?
Tamam.
Böyle bak. Kendi atmayacak böyle.
Tamam. Yeter mi yapışacağım?
Hayır, yatağa yapışma. Böyle.
Hayalet git buradan git.
Ha öyle. 1, 2, 3.
Hayalet git buradan git.
Geleceğim. Beni rahatsız etme demiştim. Rüyanda bile gelmiştim. Bak şimdi uyanacaksın böyle kalk, tamam mı yine?
Böyle mi kalkayım?
Ha ha, öyle kalk. Bir.
Hayır git. Hayır git. Aa! Fincan. Fincan. Fincan.
Fincan nerede? Aa, fincan buradayım.
Oh, ve ay!
Şimdi fincan düşme sahnesi biraz zor olacak.
Nasıl olacak o?
Elim gözüküyor işte.
Fincan.
Oldu. Oldu.
Şimdi ne diyeyim?
Şimdi ışıklar kapatma sahnesi açıyor. Işıklar kapat.
Aa, fincan düştü. Işıklar gelip gidiyor. Hayalet gelmedi. İnşallah. Ne oluyor ya? Ne oluyor burada? Ne oluyor? Aa! Işıklar kesildi.
Işıklar burada.
Değil. Ne yapacağım?